Muhterem kardeşlerim, İslam dininin iman bakımından ortaya koyduğu olmazsa olmazları vardır. Bunların en başta geleni tağuta kul olmaktan kaçınmaktır. Allah Azze ve Celle Yüce Kur'an'ında birçok ayette tağutun mahiyetinden bahseder, tağutun afetlerinden, tehlikelerinden bahseder. Birçok dersimizde elbette ki tağutun münkeratı ve menhiyatı, tehlikeleri hakkında bahsettik, konuştuk. Tağut, Hazreti Adem'le başlayan insanlık sürecinde hep olmuştur. Ne zaman ki bir peygamber zuhur etti, o zaman onun karşısında insanları o peygambere yaklaştırmayan, tevhid akidelerinden uzaklaştıran tağuti değerler, tağuti sistemler ve tağuti menhiyatlar ortaya çıkmıştır. Peygamberin karşısına çıkmıştır. Tağut nedir kısaca? Tağut, Allah'a insanları yaklaştırmaktan men eden, peygamberin getirdiği Kur'an'ı ve ilahi değerleri nehyeden, yasaklayan, onlara insanları ulaştırmadan uzaklaştıran her çeşit görüş, sistem ve insan tağuttur. Tağut bazen bir düzen olarak ortaya çıkar, bazen bir münkerat olarak ortaya çıkar, bazen de bir insan olarak ortaya çıkar. Düzen ve insan olarak ortaya çıkan en büyük tağuti sistem Firavun'un ortaya koyduğu sistemdir. Hem ilahlık iddiasında bulunmuş hem de yönetim tarzı olarak insanları, tebaasını Musa Kelimullah'a imandan alıkoymuş, uzaklaştırmıştır. Tağut yine İbrahim peygamberin karşısına hem insan olarak çıkmış hem de yönetim tarzı olarak çıkmıştır. Nemrut aleyhillâne nedir? Tağuttur. Nemrut aleyhillâne İbrahim peygamberin putları reddedişine savaş açtığı gibi yönetim tarzı olarak da tebaasını İbrahim peygambere yakınlaşmaması için çaba sarf etmiştir. İbrahim peygamberi tekzip etmiş, tenkit etmiş, aşağılamak için her çareye başvurmuş, bu yetmiyormuş gibi İbrahim peygamberi Nemrut ateşe attırmıştır.
Demek ki kardeşlerim, tağutun en tehlikeli yönü insan oğlunu ilahi değerlerle tanışmasını, buluşmasını engellemektir. Kardeşlerim, tağut zamanımızda çeşitli şekilde baş göstermektedir. Önce bir tağutun karşısında olan insanların Allah tarafından müjdelendiğini beyan edelim Kur'an'la beraber. Zümer suresi 17. ayette Rabbimiz ne buyuruyorlar? Bismillahirrahmanirrahim. وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا وَالَّذ۪ينَ اجْتَنَبُوا الطَّاغُوتَ اَنْ يَعْبُدُوهَا. O insanlar ki onlar mümindirler, onlar tağuta iman etmekten kaçınırlar. Tağuta iman etmenin tehlikeli olduğundan ve tağuta imanın Allah'tan uzaklaşmak anlamına geldiğinden dolayı tağuta imandan kaçınırlar ve enabu ilallahi lehumul büşr. Ve onlar ve enabu ilallahi lehumul büşra. Ve onlar Allah'a yönelirler. İşte tağuta iman etmekten kaçınan ve Allah'a yönelen müminlere müjde vardır. Febeşşir ibadi, ey Muhammed, tağuta iman etmekten kaçınıp Allah'a yönelen kullarıma müjde vardır. O müminlere, o kullarıma cenneti müjdele, müjdele. Neyi müjdele? Ahiret yurdunda kazanacaklarını müjdele. Dünya hayatında mutlu olacaklarını müjdele. <clears throat> Kardeşlerim, Allah'a bakınız ibadet değil, kul olma hususiyetini Rabbimiz öne çıkarır. Kur'an'da ibadet kelimesi geçtiği yerde kul olma meziyeti öne çıkmalıdır. Bir insana Allah bana ibadet ediniz derken bana kul olunuz, benden başkasına kul olmayınız, boyun eğmeyiniz, secde etmeyiniz. Tağutun ortaya koyduğu kul olma meziyeti nedir? Kendisine secde ettirmektir. Kur'an'ın değerlerini ve tevhid akidesi değerlerini geçmişte olduğu gibi insanlarla buluşturmamak için çaba sarf etmektir. Tağutun en tehlikeli meziyeti. Değerli kardeşlerim, Tağutu değerlerden bahsederek ederken Kur'an'ın karşısında olan Allah Azze ve Celle'nin yanında, sağında, solunda gizlenerek müminleri Allah'ın yolundan atan herkes tağuttur. <clears throat> Şu anda zamanımızda bilişim sistemleriyle beraber nasıl ki hak ortaya çıktı ise tağutun manası da çeşitlendirildi. Allah Kur'an'da insanları kendine kul olmaya çağırıyor. Tağut ise insanları kendine kul olmaya çağırıyor. Ancak zamanımızda tağut öyle çeşitlendirildi ki, öyle çeşitli versiyonlar ortaya çıktı ki, iman bakımından gözükerek, yani sureti haktan gözükerek müminleri imandan alaşağı edenleri görüyoruz. Sureti haktan gözüküyorlar ve mümin gibi gözüküyorlar. Müminleri sureti haktan alaşağı ediyorlar. Nasıl alaşağı ediyorlar? Bir mürşit diyemez ki, ey müridim beni içine sindir. Beni içine sindirircesine beni kendinde hisset. İşte tağut budur. Kardeşlerim, akıllı olun. Allah'a iman hususunda dikkat ediniz. Hiçbir kul onun sağında, solunda, önünde, arkasında, koltuğunda, başında, gövdesinde gizlenemez. Yani kendisini Allah'ın yanındaymış gibi gösteremez. Allah Azze ve Celle dünya hayatında bütün insanlara eşit seviyededir. Bu eşitlik öylesine açık ve nettir ki hiçbir insan konumu ne olursa olsun Allah Teala'dan başka bir insan için muavenat dileyemez. Yardım isteyemez. Zaten onda var olan sende de var ey mümin. Allah onda var da sende yok mu? Yeter ki Allah'ı idrak etmesini, hissetmesini bil. Değerli kardeşlerim, bakınız biz şuna tağutun güncellenmesi diyoruz.
Musa Kelimullah zamanında tağut kimdi? Firavun aleyhillaneydi. İbrahim peygamber zamanında tağut kimdi? Yönetim tarzı ile beraber Nemrut aleyhillaneydi. Ancak bütün peygamberlerin karşısında o peygambere imanı engelleyen tağutlar vardı, tağut sistemler vardı veyahut da bireysel tağut hareketleri vardı. Zamanımızda tağut öylesine çeşitlendi ki, öylesine çok yapıya büründü ki, bir çeşit münafıkça gizlenen tağutlar ortaya çıktı. Kardeşlerim, Allah Azze ve Celle kendine imanı istiyor. Kendine kul olmayı istiyor. Bir padişah, bir sultan dahi benim kullarım diyemez insanoğluna. Kullarımın hali nicedir ey vezirim, ey kral yardımcısı, benim kullarımın hali nicedir diyemez. Kul olmak mefkuresi Allah'a aittir, yüce bir makamdır. Bir mümin ancak Allah'ın kulu olur, onu idrak eder, onu hisseder. Allah'ın kulu olur, her zerrede onu idrak eder, onu hisseder. Aklına gelen bütün isteklerde, bütün arzularda Allah'ı idrak eder, Allah'tan ister, Allah'a yakarışta bulunur. Bu konuda Allah'ın hatırlı kulları yoktur. Onun için diyoruz ki tağutun çeşitleri vardır ki bu tağuti çeşitlilik zamanımızda bilişim sistemleriyle daha çok ete kemiğe büründü. Daha çok bir şekilde insanları aldatmaya başladı. Bu tağuti sistemler, tağuti düzenler, tağuti algılamalar geçmiş insanların hikayelerini kullanarak bunu yapıyorlar. Dikkat ederseniz eğer bu tağuti inanç birimleri kendilerini kökleştirirlerse gelecekteki tağut arzusunda yanıp tutuşanlar da bunları örnek göstereceklerdir. Ve görüyoruz ki bunların hikayeleri tutarlı değildir. Görüyoruz ki bunların hikayeleri Kur'an'ı değildir. Görüyoruz ki bunların çağırdığı yapı İslami yapı değildir. Görüyoruz ki bunların insanlara bakış açısı tamamen Allah'a ihanet edercesine bir bakış açısıdır. Çünkü Rabbimiz kendisine secde etmemizi istiyor, Kendisine kul olmamızı istiyor. Zamanımızda ince şekilde insanların damarlarından sirayet eden tağuti inanç birimleri de kendilerinin Allah'ın dünyada temsilcileri olduğunu iddia ediyorlar. Kendilerinin dua bakımından Allah'a nazı geçenler olduğundan bahsediyorlar. Dolayısıyla kardeşlerim, velayet makamını iyi değerlendirelim. Bir insanın günahı ne olursa olsun Rabbim Allah dediği anda Allah Azze ve Celle buyur ey kulum, iste ki vereyim. Dua et, duanı kabul edeyim. Yeter ki sen benim varlığımı idrak et. İşte kardeşlerim, tağuta Rabbimizin itirazı budur. Tağutun afetlerini Kur'an'da anlatırken Rabbimiz bu konuda çok güzel bir şekilde insanlara hitap etmiştir, insanlara anlatmıştır. El Fatiha.